Merhaba arkadaşlar. TEKLİ ÜŞN Fatih'e kasıyorum gün 1. Bu seride nasıl Fatih oluruz onunla ilgili bilgiler vereceğim arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Moda atladım. Arkamda ses vardı, oraya oynadım. Güzel ilk kilimizi aldık dostlarım. İçeri oynadım, ses vardı. Onu da güzel aldık dostlarım. Arkadaşlar Lig Plat'ın ligi olduğu için bot maçını atıyor. Yorumlara bot maçı yazmasanız sevinirim. Güzel bir bomba çektim, saldım. Çok iyi aldım. Bir kişi daha varmış, onu da aldık o. Motor sesi geldi, hemen oynadım üzerine. Araba ile yanım biri geçti, hemen tarafım MG ile. Çok iyi aldım. De biri ateş etti, ona hemen karşılık verdim. Gör oldum. Araba ile biri önümden geçti, hemen koklamaya başladım. Arkadaşlar ekşi yiyeceğim derdine düşmeyin, besine düşün, korkmayın, siz daha iyi oynuyorsunuz. En sonunda yakaladım onu. Hemen arkadan biri sikiyordu, ona ateş ettim. Buraya kadar izleyen dostum yorumlara mavi kalp bırak. Bir bot daha. Beğeni atmayı unutmayalım, teşekkür ederim. Burada öldüm, kusura bakmayın.